Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Konuşan Kedilerden Necmi. Arkadaşlar bugün Skibidi Toilet Morph oynuyoruz arkadaşlar. Morph'ları bulacağız, onlara dönüşeceğiz ve insanlarla savaşacağız. Böyle bir şey varsa. İlk şöyle e, videoyu başlattığım gibi ilgimi bir şey çekti. Burada duvarda bir adet örümcek e, adamımız var. Örümcek tuvaletimiz var ki diyecektim ki Robux'luymuş. Şu e, yukarıda bir tane e, tuvalet var. Tamam, olmadı bu. Burada bir sürü tuvalet var ama. Aa arkadaşlar galiba sadece e, sarı tuvaletleri alabiliyoruz. Tamam. Dede tuvaletiyle arkadaşlar. Bir de e, şurada bir şey vardı. Evet, bir tane cennet, yani böyle melek tarzı bir tane tuvaletimiz bulduk. Şimdi re resetleyelim, bir ana karaktere dönelim. Ve videoyu başlattığımız yerde de bir tane varmış. Onu da alalım. Ve Minecraft çocuğu tuvalet geldi arkadaşlar. Minecraft gibi küp küp, çok güzel. Şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba buradaki bu normal insan gibi değil arkadaşlar, bakalım. Evet, beni takip ediyor, görüyorsunuz ki şöyle denediğimde. Acaba normal şeye dönüşsem, yani tuvalete dönüşürsem bu beni takip etmiyor mu? Yani buraya gelmek için tuvalete mi dönüşmem lazım diyecektim. Hayır, her türlü bana saldırıyormuş ama başarılı bir şekilde kaçtım. Burada, bu, burada bir ayin var arkadaşlar ve şurada bu tuvalet var. Bunu da alalım ve Slenderman tuvaleti var. Şurada bir kapısı açık olan bina var. Ona gireceğim bir. Buradan da bir tane, aha, bu arkadaşlar yeni karakterlerden, televizyon adamlardan. Bu e, bildiğime göre e, yeni bir karakter arkadaşlar. E, bir en az bir beş altı bölüm önce çıktı. Aa diyecektim de burada da bir tane kameraman adam var galiba. Şöyle alamıyorum ama şöyle. Arkadaşlar alamıyorum. Versene. Ha evet, aldım arkadaşlar. Ha bu da arkadaşlar onun incesi. Mesela bakın burada şişmanız. Buraya geliyorum. Hop, bir yandan Necmi'den bana da giriyorum. Necmi'den bana da oldum arkadaşlar. Şimdi gidelim, başka tuvalet var mı diye bakalım. Ya da ben sadece tuvalet olacağını sanmıştım ama kameraman adamlar da varmış. Diyecektim de bu arkadaşlar çok büyükmüş. Alamıyoruz buradan bunu. Hop. Aa arkadaşlar şuradaki dev şeyi aldık ama niyeyse e, eğer şeyken böyle kameramansa bunlar bize gelmiyor çünkü biz televizyon adamız, bunları donduruyoruz. Eğer bunu biliyorsanız e, bunların özel gücü arkadaşlar şu televizyondan böyle bir ışık veriyorlar ve böylece gibi tuvaletler kalıyor. Bir şey yapamıyor. Böyle donuyor gibi arkadaşlar düşünebiliriz. Şurada kameraman tuvalet var. Bunu çok merak ettim de bu direkt düz kameraman. Ne tuvaletiyse. Şöyle hemen geri dönüşelim. Hepsine bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir sürü var. Arkadaşlar yanlışlıkla düşmüş olabilirim belki. Hızlıca buradaki şeyimizi alalım ve T V adam, yani T V Man'i bulduk. Galiba arkadaşlar dev diyecektim. Yani o kadar dev değil ama yürüyemiyor arkadaşlar. Çok yavaş bu. <laughs> Hemen normal halimize dönelim. Kedi halimize. Ben arkadaşlar kedi tuvaletim. Miyav.
Şöyle bakalım buralarda başka yer var mı diye. Burası boş gibi. Hayır, burada bir şey yok. Tamam. Şurada bir e, yer daha var. Oraya gireceğim. Burada bir ağaç patlı, patlamış da kurumuş arkadaşlar. Şimdi bir de e, Spider-Man'le Creeper-Man'in birleşimi. Ve arkadaşlar şurada da bir tane e, tuvalet var. Hemen onu da alayım. Hop, aa bu tuvalet değilmiş. Bu arkadaşlar e, televizyon ama bin tane televizyon diyecektim ki bu kadınmış galiba. Televizyon woman yazıyor çünkü. Ve alt beş yok be altı mı beş mi? bir iki beş tane arkadaşlar televizyon kafamız var. Ee, şu e, basketbol sahasının da içinde bir tane şey var ama maalesef bu tu tuvaletlerde, televizyonlarda çok yavaş olduğu için normal halime dönüp alacağım. Ve üçlü kafa tuvalet geldi arkadaşlar. Güzel. Bakın burada parkur gibi bir şey sandım da yolu kırmışlar. Şurada hemen şuradan hop. Çitin üstünden atlayabilirsem güzel olacak ve atladım. Şurada aa, iki tane görmüştüm. Üçüncüyü de gördüm. Burada bir tane uzun boynuzlu tuvalet. Burada da bir tane Among Us tuvalet var. Hemen bakalım Among Us'a. Among Us merak ettim. Çünkü diyecektim de bu ne? Bu büyükmüş birazcık ya. Bak arkadaşlar mesela karakterden bunlar bayağı büyük. Garipler. Şurada da bir tane var. Bir de bu televizyon adam tuvalet mi? Arkadaşlar bu çok garip ya. Çünkü normalde e, televizyon adamlar tuvalet olmuyor. Bu ne be? Arkadaşlar şu burası neresi? Aa burası başlangıç yeriymiş, tamam. Ben de diyorum bunu. Aa bu ilk başta burada bir tane şey varmış. Görmemişim. Burada bir tane arkadaşlar bir tane hayvan var. Onun için e, şey yapmışlar. Tuvalet ama şu anda bu hayvanın ismini hatırlayamadım. İngilizce ismi Türkiye'ydi. Türkçesini hatırlayamadım şu anda. Onun için bakalım başka karakterlere yolumuzu açalım diyeceğim. Şurada da bir tane var. Hemen bunu aldım ve asker tuvalet geldi arkadaşlar. Burada da komando tuvalet var. Komando tuvaleti de aldık arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bu kadar videoda bayağı yani neredeyse hepsini bayağısını toplamışız arkadaşlar. Ee, bakalım başka dışarıda yok gibi duruyor. Ee, binaların üstünde var. Şurada görüyorum arkadaşlar. Oraya nasıl çıkacağım diye düşünüyorum. Şurada bir tane merdiven var. Öyle çıkabilirim belki. Hemen deneyeyim. Ve arkadaşlar tamamen üstüne çıkamıyorum. Ama burada kırılmış yolun üstüne çıkabildim. Ee, şurada ba- acaba bu tankla alakalı bir şey var mı diye merak ediyorum. Bakıyorum şöyle. Şurada kocaman bir tane şey var. Silah gibi bir şey. Bunun üstüne çıkabiliyoruz galiba. Evet, burada bir yer var arkadaşlar. Birazcık parkur istiyor ve bu da bende hiç yok.
Yani bu birazcık zor olacak ama hop şöyle, hop böyle ve hop böyle dedim mi ve hemen hızlıca geldim. Bakalım bu ne tuvaletmiş? Kamera tuvaletmiş. Güzel. Hemen buraya geldim. Burada bir tane arkadaşlar. Aha sonunda arkadaşlar. Vay, burada bak hata var arkadaşlar. Burada kameraman, büyük kameraman yazıyor ama bu hoparlör kameraman arkadaşlar. Burada hiç kameraman göremezsiniz. Çünkü bu hoparlör kameraman. Hoparlör kameraman diye bir şey yok arkadaşlar. Hoparlör adam ya. Aa, burada bir tane daha şey var arkadaşlar. Basketbol sahası. Acaba ben bunu aldım mı yoksa bug mı oldu? Bakayım. Aa yok, iki, ikinci bir saha varmış arkadaşlar. Ve bunu böylece almış oldum. Bakın burada bilmediğim yollar var. Buralardan gideyim. Aha burada da I Show Speed tuvalet var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Ee, Ronaldo'nun e, böyle en çok hayranı diyebileceğimiz birisi. Şöyle hızlıca şuradaki yere de girmeye çalışacağım. Şurada bakın duvarda asılı arkadaşlar bir tane altın tuvalet var. Bakalım o ne karakter diye. Ve buradan çıkabilirsem güzel olacak dedim gibi ve çıktım. Bakalım ne tuvaletmiş? Spider-Man tuvaletmiş. Ama büyük Spider-Man galiba arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Ya büyük de değilmiş. Normal Spider-Man arkadaşlar. Hemen normale dönüştürelim. Ve burada arkadaşlar tuvalet mağazası var. Belki burada da e, gizli bir şeyler olabilir. Sonra bakalım. Normal tuvalet. Zincirli tuvalet. Burada da yine tuvalet. Burada bakon tuvalet. Burada görünmez bir tuvalet. Burada normal tuvalet. Burada. Şimdi melek diyelim geçelim. Melek tuvalet. Şapkalı tuvalet ve tabii ki de sakallı tuvalet. Çok güzel. Hemen gidelim buradan bakalım başka tuvaletlere. Ee, şurada bir tane tuvalet gördüm. Evet. Buranın içinde hemen onu alacağım. Böyle tam köşeye gizlenmiş şekilde ve köylü tuvaleti aldık arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, şu bir tane binanın üstünde de vardı diye hatırlıyorsam. Şurada binalar var kırılmış arkadaşlar. Belki orada olabilir diye hemen oraya gideyim. Hemen gideceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Burada e, kulüp diye bir şey var. Aa ben bunun kapısı olduğu için girilmiyor sanmıştım. Bir girmeyi denedim ve böyle disco kulübüne geldik. Yani basit. Burada disco varsa tabii ki de disco e, tuvalet de vardır. Ay D J tuvalet de var diyecektim ki disco man çıktı. Aa şurada tuvalet var, o zaman bu değil mi? Aa yok. Maalesef bunun Türkçe çeviremeyeceğim. Çok garip. Ben burada arkadaşlar hoparlör adam yerine şey olmasını beklerdim. D J gibi tuvalet diye. Şöyle hemen gidelim. Şuradaki yükseğe çıkmaya çalışalım. Ee, oradaki merdivenlerle o kadar yükseğe, çıkam yükseğe çıkamıyoruz. Bakın şuraya arkadaşlar. Ama başka bir şekilde çıkabiliriz diye düşünüyorum. Burada hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım şu ana kadar kaç tane toplamışız diye.
Ee, şöyle bakarsak bir. Arkadaşlar ya da bu birazcık fazla olacak. Biz toplamadıklarımıza bakalım. üç, altı, yedi, sekiz tanesini toplamamışız arkadaşlar. Bunlardan helikopter, polis, örümcek ve altın örümcek gibi ve televizyon tuvalet gibi bir şeyler var. Ee, şöyle bakıyorum da arkadaşlar haritada ya arayacak başka yer yok gibi gözüküyor. Vallahi. Aa şurada var arkadaşlar. Şurada var. Şurada var. Aa bakın arkadaşlar burada da varmış. Tamam hemen o zaman oralara gidelim. Aa arkadaşlar burada da varmış. Hiç görmemişim bile. İnşaatçı tuvalet bulduk. Bakın şu yüksekte aslında şuraya gidebiliriz. Hemen yukarısına çıkayım şöyle bir. Burada da varmış ya. Ben bunu almaya çalışmıyordum arkadaşlar ama bunu çıkınca da aldık. Ve hemen şurada küçük parkurla bunu aldık. Burada arkadaşlar dede örümcek tuvalet aldık. Ee, buraya girebilmem için ne yapmalıyım acaba diye merak ediyorum derken burası var. Hop buradan e, bu birazcık zor olacak ama hadi yapabilirim. Aa yapamadım. Bir saniye arkadaşlar. Şurada yer var mı diye bakacağım. Oraya geçebilmem için maalesef yok. O zaman şuraya geçebilirsem eğer şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca şu köprüye çıkabilirsem ben bir ilk. Hop şöyle hızlıca buranın üstüne çık. Buraya çık. Şuradan arkadaşlar deneyeceğim. Çıkabilirim diye düşünüyorum ama bence birkaç denemede yapabilirim.
Bu da olmadı. Bunlara şey ses koyacağım ya da hızlandırılmış.
Arkadaşlar burada yol varmış ya. Vallahi hiç görmedim bu yolu. Bu yoldan böyle hızlıca bunu e, altın spider tuvalet alabiliriz. Ve galiba şurada evet bunu da görmemişim. Burada arkadaşlar televizyon tuvalet varmış. Ve şu anda sadece arkadaşlar üç tane açılmayan kaldı. Birisi helikopter, birisi Franklin, bu Hulk'a benziyor. Bir tanesi de polis. E, helikopterin yukarılarda olduğunu düşünüyorum. Ya basitçe. Çünkü helikopter sonuçta. Bakıyorum buralarda olabilir mi diye ama yok gibi duruyor arkadaşlar. Şu arkadaşımız şurada birisini gördüm. Şuraya şu e, bu binanın ismi neydi unuttum ama bu bina evet orada bir tane bu binaya çıktı ve orada bir tane altın tuvalet vardı yani orada bir tane morph var. Hemen o morph'un yanına gidelim. Şu buraya çıkabilirsem.
Hızlıca hadi. Aa, buraya nasıl çıktım be kardeş? Aa, benim kovalıyordu ya. Aa, burada yer varmış ya çıkabilmek için. Tamam. Hop tamam ve burada helikopter tuvaleti de bulmuş bulunmaktayım arkadaşlar. Aa, bakın orada burada orada bir sürü karakter var. Büyük ihtimalle bunlar animasyonlar için. Ha, başka da görememekteyim arkadaşlar. Son iki tane kaldı. Aa, bu ne? Aa, buranın içine girebiliyor muyum? Yok, giremiyorum. En son bir şuranın içine yine bakacağım arkadaşlar. Belki vardır diye. Ama yok gibi duruyor arkadaşlar. Bu videoluk bence bu kadar yeterli. Bayağı bir uzun oldu video. Bayağı morph bulduk arkadaşlar. Son iki morph için de ikinci bölüm çekmeyeceğim. Ama eğer bu oyuna daha update gelirse, böyle şu anda e, bulmadığım iki tane şey olur da böyle on on beş tane. O zaman bu serinin ikinci bölümünü, yani Skibidi Toilet Morph'un ikinci bölümünü çekebilirim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.